Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere semizotu turşusu tarifim var. Semizotu salatalarını yaz aylarında çok severek tüketiyorum. Turşusunu da yapmak istedim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle bir demet kadar semizotum var. Semizotlarımızı çok güzel bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Ben dört beş kere kadar yıkadım. Şöyle süzgece koydum ve bir güzel süzüldü. Ben bu şekilde kavanozlar tercih ettim. İlk kavanozumu doldurmaya başlıyorum. Şöyle semizotlarımdan bir miktar alıp bastırarak kavanozuma yerleştiriyorum. Bir miktar semizotumu koydum. Şimdi dilimlemiş olduğum limonlarımı koyuyorum. Şöyle üç dilim limon koyuyorum. Limonlarımı koyduktan sonra semizotlarımı koymaya devam ediyorum. İlk bir litrelik kavanozumu doldurdum. Şimdi ikinci kavanozumu dolduracağım. İkinci kavanozumu da aynı şekilde dolduruyorum. Evet arkadaşlar, limonlarımı da ilave ediyorum. Şöyle yan kısımlarına gelecek şekilde üç dilim limonumu koyuyorum. Kalan semizotlarımı kavanozuma doldurdum. Şöyle iki kavanozum da hazır hale geldi arkadaşlar. Şimdi içerisine diğer malzemelerimizi koyabiliriz. Evet arkadaşlar, ikisine de eşit miktarda birer çay kaşığı limon tuzu koyuyorum. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. üç dört diş kadar sarımsak koydum. Arkadaşlar tuzumuzu ilave edelim. İri tuz kullandım. Kaya tuzu. Bir çorba kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum.
Bir çay bardağı sirkemizi iki kavanozumuza da paylaştırıyoruz. Yani yarım çay bardağı bir kavanoza, yarım çay bardağı diğer kavanoza koydum. Çok sirkeli seviyorsanız sirke miktarını artırabilirsiniz. Daha sonrasında ılık suyumu ilave ediyorum. Ben suyumu içme suyu olarak kullandım. Dilerseniz kaynatıp soğutulmuş su da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle kavanozlarımızı sıkıca kapatalım. Kavanoz kapaklarımızın yeni olmasına dikkat edelim. Eğer eski kapak olursa bozulma ihtimali yüksek olur. Evet arkadaşlar, semizotu turşu tarifim hazır. Şöyle dört beş gün kadar beklettikten sonra tüketebilirsiniz. Benim turşum dört beş gün kadar bekledi. Şöyle sizlere göstermek istedim. Kışın et yemeklerinizin yanında tüketebileceğiniz bir turşu tarifi. Sizlerin de çok severek tüketeceğinize eminim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlere kış aylarında tüketebileceğiniz turşu tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.